Altında bir var. Sürünüyor. Oyunda sadece ben varım. Bak sadece ben varım. Bak bak bak. Lan çocuk sıkma artık, sıkma. Çocuğum sen ne arıyorsun orada? Çok sıkıntılı bir oyun ya. Vallahi bak. Atlayacağım da atlayacağım. Hayır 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 hayır. Şuraya atlayacağım. Oranın şeyi açılıyor. Orta kutu açılıyor. Oradan kancayı alır oynarız. Ortaya almıyorsunuz değil mi? Bak ortaya alanı sevmem ben. Şunları toplayalım chat. Yasmin! Yasmin! Gel buraya bakayım. Bir yukarıda. Bir sağda. Altında bir var. Sürünüyor. Tamam. Onu kaldıran yok. Güzel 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 lootum var. M4 lazım bize. Varsa bunda vardır. Evet. Ben biliyorum ya. Artık az çok öğrendik chat bu oyunu. Şurada ucuz market var mı? Hadi be gözünü sevdim. Bizi Rozhok'a götürtme be. Şu hızı kullanmamam lazım ama bana bir buggy lazım. Sol taraftan işaret fişeği. Büyük bir ihtimal petrolün yan tarafındaki küçük ev var ya. Oradan diyecektim de Polyana'ya döndü gibi. Evet. İnşallah boss yoktur dedik. Arkamızdan bir araba geldi bile. Yasmin. Teşekkür ederim. Araba için çok sağ ol. Şuradan bir tur uzaklaşmak istiyorum. McLaren geldi buraya. McLaren benim için dert. Evet, McLaren gelmiş durmuş. 1, 2, 3 kişi indi.
Yanıyorum, söndüreyim mi? Tabi tabi.
Our vehicle is smoking.
Oyunda sadece ben varım. Bak sadece ben varım. Aşağı bana.
Ben Haydar Bey'e takacağım.
Altındaki bana.
Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak.
Üst taraftaki ev bana.
Üçgen biçiminde birbirimize takacağız.
Bir tane de araba geldi, onu saymadım ha. 3 takım. Anana avradını. Ya bir şey soracağım. 4x'i niye alamadım ben oradan? Aynen kanka, aynen aynen. Yat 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 yat, sonra rush'a çık. Aynen anladım abi. İyi geceler, iyi geceler. Allah rahatlık versin. Chat önümüzde adamlar var. Ya niye kilimi çaldırtıyor? Lan sen hala orada yatıyor mu?
Milletin içinde var mı? Ayıp oluyor ha.
Ya chat çok sıkıntılı bir oyun ya. Vallahi bak. Bak bak bak. Lan çocuk sıkma artık, sıkma. Çocuğum sen ne arıyorsun orada? Lan çakal yürü git.
Şu aşağıdakilerden çok çektim bak. Allah'ım çok yatıyorlar. Sakiniz, sakiniz chat. Alacağız hepsini, vuracağız. Hayır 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 hayır. Bunu yapma, gel buraya, gel buraya. Pisi pisi pisi. Sinirli değilim, sinirli değilim. Ne sinirlenmesi? Bana, bana, Bihterine. Lan çocuk sal beni. Şuraya naklayıp oynayabilir miyiz? Oynayamayız çünkü sol üstümüz var. Önümdeki duvara mı denk geldi o?
Memeler baş kaldırmış memeler.
Kanka zıplama zıplama. Hayır hayır hayır. Zıplamayın zıplamayın, vurun. Harbi orada çocuklar 20 dakikadır bekledi değil mi? Kanka zıplamayın zıplamayın. Vuracaksanız vurun, hiç umurumda değil. Kanka zıplama zıplama. Ya. Hı, gözünü sevdim.
Abi.
Efendim kanka buyur.
Alo, ne yapıyorsun abi?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Abi sabahtan beri sıkıyoruz da. Arka abi, arka arka.
Ben kaçtım, hadi görüşürüz. Çatışın diyecektim, diyemedim. Arkadaşlar görüyorsanız, duyuyorsanız çatışın. Güzel kill var ama 17 kişi var. Alan küçücük.
Memeler baş kaldırmış memeler.
Their vehicle is smoking.
Patlayacağım mı artık? Ya bunlar ne ara gördü beni? Chat çok değişik bir oyun ya.
Mermi lazım bana. Bu silahı harcamasaydım iyiydi. Güle güle Memo'cum. Lan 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 ölmedin mi sen? 2 3. Lan at.